Finans menüsünden kasa fişlerine geliyoruz. Burada daha önce girmiş olduğunuz kasa fişlerini görebiliyorsunuz. Çift tıkladığınızda da içinde değişiklik yapabilirsiniz. Mesela burada bir hizmet kartı seçilmiş. Nakliye gideri yazılmış 487 lira. Muhasebe menüsünden muhasebe fişine tıkladığınız zaman da bu kasa fişinin muhasebe sonuçlarını görebilmektesiniz. H1110 hizmetine karşılık muhasebede 770 03 014 nakliye ve kargo gideri hesabına 487 lira aktarılmış durumda. İşlemler menüsünden yeni butonuna bastığınız zaman yeni bir kasa fişi girebiliyorsunuz. Mahsup seçtiğinizde borç ve alacak girebiliyorsunuz. Tahsil seçtiğinizde alacak yazıyorsunuz. Borç otomatik atılıyor. Tediye seçtiğinizde borç kısmına yazabiliyorsunuz. Alacağı otomatik atıyor. Mesela ben bir tediye seçeyim. Euro kasasından işlem yapayım. Ekle butonuna bastım. Muhasebe hesabı seçiyorum. Buradan HGS gideri yapmış olalım. 20 euroluk HGS gideri yapmış olalım. Bakın 20 euro kurla çarptı program, 950 TL'yi otomatik olarak yazmış oldu. Kasamdan 20 euro çıktı. Karşılık olarak da 950,91 TL oluşmuş oldu. Kaydet butonuna basıyorum. İşlemler menüsünden yeni butonuna bastım. Bu sefer mahsup gireyim. Hem borç hem alacak girilebilen bir fiş bu. Seç butonuna bastım. Dolar kasasını seçeyim. Ekle butonuna bastım. Buradan da TL kasasını seçiyorum. TL kasasına 40.841 lira yazdım. Gördüğünüz gibi karşılık olarak 1000 doları program otomatik olarak atamış oldu. Kaydet butonuna basıyorum. Analiz butonuna bastığım zaman dolar kasasındaki 1000 dolarlık çıkışı görmekteyiz. 350 dolarımız kaldı yaklaşık olarak. TL kasama da 40.841 lira giriş oldu. Kasamda da 716.000 lira para mevcut. Muhasebe menüsünden muhasebe fişine bastığınız zaman bu kasa fişi nedeniyle oluşan muhasebe fişine ulaşabilmektesiniz. TL kasasına 40.841 lira giriş oldu. Dolar kasasından da 1000 dolar çıkış olmuş oldu. İkisinde TL karşılıkları 40.841 lira.